Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Emin. Bugün sizlere yeni kanalımı göstereceğim. Videonun altında yeni kanalım. Görürsünüz yeni kanalımı. Outlast çekeceğim, GTA 5 çekeceğim. Minecraft 2 bölüm. Amına koyayım Minecraft. Neyse arkadaşlar. Oğlum ya, of. Yeni kanalım bu kanal, öbür kanal iflas etti gitti, bok oldu. İşte yeni kanal bu kanal. Abone olmayı unutmayın. Videonun altında kanalım var zaten. Abone olun. Abone olmayı unutmayın. Başka ne diyeyim? Amına koyayım ya. Başka bir şey diyeceğim yok. He. Şu bardak bile sizden çok gavat amına koyayım. Neyse arkadaşlar, benden bugün bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi güle güle.